abi, bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim, ama darılmak yok, tamam mı Abdi abiciğim? Öyle bakalım. Sen var ya Abdi abicim, bir gün bu karı yüzünden tutacaksın. Ama eğer afişçi bütün afişlerin buraya yapıştığını görürse, o daha fazla tozutur ve de bizim ikiye katlar. Şimdi bana sıçtırtma afişçinin ağzına! Ben Nevin Şenses'i herkesten kıskanıyorum. Yani gidip afişleri herkesin göreceği yere mi asacaktır? Düşünsene oğlan Nuri! Gelip ineğin biri Orhan Gencebay'ın afişini nevinin üzerine yapıştırırsa ne olur? Ne olur? Ne mi olur? Karı gebe kalır lan! Orhan Gencebay'dan bir çocuk! Uğraş dur! Bu karı için her yeri yakarım! Ah canım benim! Şu buruna bak! Şu ağza bak! Ellere, parmaklara bak ya Rabbim! Yüzük de takmış! Aaa! Elmacık kemikleri de çıkıkmış. İlk defa görüyor. Gözler ela, kaşlar kara. Ulan bu şarkıydı be. Saçlara bak, ne kadar kibar. Naylonda. Yanlışım bir kere Nuri. Hiçbir çeşme beni söndüremez. Abdi abi, sen yanıksın ama karı sana yanık mı? Beni görür görmez yanacak. Hem de alev alev. bu gibi karılar üç şeye bakar Abdi abi. Bir... ...Yakışıklılık, e, iki para, üç şöhret. E, sende para ve şöhret yok. Ama yakışıklılığa gelince acayip yakışıklısın Abdü abi! Şu sendeki surat bende olsa, vallahi fotoğrafçıdan dışarı çıkmam be abi! <laughs> Bayağı yakışıklıyım! Bu yakışıklılığımla seni eriteceğim Nevin! Sana yan bakanın gözünü şişireceğim. Sana yan bakanın... ...Yalnız gözünü şişirmekle kalmam. Onun hayatını düğümlerim. Ah, Nevin! Şu yanan kalbimin senin için nasıl yandığını bir bilsen! Nevin be! Bütün İstanbul'u titreten... ...Şu barut Osman'ı aşkınla yanmış kirece döndürdün. Ama er geç bir gün benim olacaksın. Sen emret Nevin... İkinci Boğaz Köprüsü'nü ayaklarının altına sermeyen inektir. İnek! Seni kimseye kaptırmam! Benim olacaksın! Yalnız benim! Abdi abi be! Çok şanslı adamsın valla! E, şu evin var ya fıstık gibi maşallah! <laughs> Bana bak kendine gel Hıyar! Ulan sana kaç defa dedim nevin deme diye! Yenge desene! Çolayım! Ne ala adamsın be! Ağzımdan kaçtı abi! Kaçırma lan! Ağzını biraz kabus tut! Bir dahaki sefer alırım ayağımın altına, ezerim seni ha! <laughs> abi! Ev sahibi Simsar Cafer garanti ev kirasını almaya geliyor! Boşuna yapıştırma, bu sefer bizi sağlama attı! Takımları toplayalım! Gelirse gelsin, alt tarafı on aylık kira! Gene vermeyeceğiz deriz, gider! Ulan hala mı bu karnın peşindesin? Hayalle vakit geçireceğine kiranı ver! Tabii gene yok, değil mi? Aa, nasıl bildin Simsar amca? Gel şöyle otur! Ben onu bunu bilmem! He. Dinleyin şimdi! Evet! Ben şunu bilirim, bir haftaya kadar bütün kirayı vermezseniz... ...üstünüzden tavanı alırım, dört duvar arasında kalırsınız! Öyle yapma! Daha iyisi var Simsar amca! Nedir? Duvarları al, tavan üstümüzde kalsın! Nefis! <laughs> Öyle değil mi Nuri? Vallahi fena fikirdi. Yaşa apta abi. He, hele bir kirayı vermeyin. Sizi buraya bu afişler gibi yapıştırırım. Bu son gelişim anladınız mı avanaklar? İşte o kadar. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl delinmez? Adamına düşersen dibin bile görünmez! Hatice abi, simsar ilanı aldı gitti. Ee, biz de ufak ilanları toplayalım, şöyle etrafı bir kazıyalım, akşamki nevaleyi çıkaralım. Bizi emretmişsin patron! Çocuklar! Camlıtepe'ye gidin, şu arsa meselesini bitirin! Hiçbirinin gözünün yaşına bakmayın! Çıkmaları için bir ay müddet verin! Olur Osman abi! Mevinciğim! Aşkım... ...Görüyorsun yana kadar vicdanlı davranıyorum. Her şeyim senin için. Hakkımızı yedirmeyiz! Buralara varımızı yoğumuzu verip gece kondu yaptık! Çoluğunuzu çocuğunuzu sokağa atamazsınız! Yazık değil mi bu gariplere? Siz kim oluyorsunuz da bu arsalara sahip çıkıyorsunuz, eşkıyalık bu! Bize buraları çekirge emlak sahibi Simsar Cafer sattı! Buradan gitmezseniz sizi şikayet ederiz. Buralar bizim yerimiz. Kimse bizi buradan söküp atamaz. Anladın mı? Tapunuz nerede? Ee, daha yok ama yakında Cafer Bey verecek. O sizi dolandırmış. Buranın asıl sahibi Osman Barut'tur. Üç kağıda gelmişsiniz. Simsar Cafer sizi düpedüz aldatmış. Şimdi beni çok iyi dinleyin. Size bir ay müsaade. Efendice toparlanıp buradan gidin. Eğer gitmezseniz evlerinizi yerle bir eder, sizi de kovarız! Çamlı tepeliler, şimdi beni iyi dinleyin! Acısıyla, tatlısıyla, tuzlusuyla sofraya oturduğunuzda ağzınızın tadı olmasın mı? Hüsnü abinin rakibi Kebapçı Kazım'ın adamları bizden evvel gelmiş reklam yapıyorlar. Biz de altta kalmayalım fiyakalarını bozalım. Yürü lan! Yoksa hepinizi Adana kebabına çeviririz! Adana değil, Urfalı meşhur kebapçı Hüsnü'nün kebaplarını yiyelim abiler! Etli ekmek, çiğ köfte, içli köftelerimiz vardır. Aile için üst katta salonumuz vardır. İlanları okuyalım lütfen! Bu kerizlere inanmayın! Ne söylüyorlarsa yalandır! Buyur kardeşim. Al canım. Al sen de oku. Alsana kardeşim. Okuman yazman yok mu senin? Çok sinirlisin. Aa ne güzel yırtıyorsun. Bu sefer okuyacaksın. Al götür evde oku. <laughs> Sıkıysa bunu da at bakalım. <laughs> Gördün mü? İlanı kolaya batırınca demek ki çıkmıyor. Bundan sonra böyle yapalım. E, tamam abi! Çarkımıza ettin ulan, yedim şimdi sizi! <gülüyor> <gülüyor> Basma lan kovaya! Kurtarın ulan beni bu kovadan! Yapıştım, kurtarın şu kurtarın! Biz de yapıştık kurtarmış. abi, baksana! Kimin malına yapışıyorsunuz lan? Verin bakayım malımızı! <laughs> He? Yapıştık be! Yapıştık ya, be! Fena yapıştık patron, bırakamıyoruz! Her gelenin biri bizi bu hale soktu! <laughs> ne derim şimdi?